Dünya Çevre Günü'nde meclis üyelerimizle birlikte Bakırköy'ümüzün Botanik Parkı'nın on dört aydır gelmiş olduğu çürümüşlüğün, terk edilmişliği gezeceğiz. Burası Botanik Park içerisinde yer alan doğal kaynak suyu. Ancak görüldüğü üzere kaderine terk edilmiş, pislik içerisinde bırakılmış pet şişeleri, kutular, atıklar rezillik içerisinde. C H P'li Bakırköy Belediyesi burayı kaderine terk etmiş durumda. Kaplumbağalar, hayvanlarımız bu pislik içerisinde buradalar. Bakın pisliği görüyorsunuz. Atılmış şişeler pislik içerisinde. Burası doğal bir gölet. Ördekler de burada. Bakın ördekler, kaplumbağalar, güzelim canlılar ne yazık ki kaderine terk edilmiş gölette pislik içerisinde bulunmakta. Tuvalet, tuvaletler, tuvaletlerin hali içeri girilemeyecek durumda. Bakın tuvaletler ne hale gelmiş durumda. Ve mevcut Bakırköy Belediye Başkanı'nın seçim vaatleri içerisinde yer alan Bakırköy Botanik Parkı, belediye başkanı seçildikten sonra yapmış olduğu ilk icraatı Botanik Parkı kapatmak oldu. Ve on dört ay geçti. Bakırköy Botanik Park'ın hali ortada. Şu anda Bakırköy Belediye'mizin herhangi bir sosyal tesisi yok. Burası yapıldığında sosyal tesis olarak yapılmıştı. Sosyal tesis olarak şu görmüş olduğunuz şu anda bırakılmış, terk edilmiş binada sosyal tesis alanı olarak e, beyan edilmişti. Sosyal tesis alanı olarak yapılacaktı. Ancak daha sonra Bakırköy Belediyesi bu sosyal tesis alanını da özel işletmeye verdi ve burası da yine on dört aydan beri kapalı ve kaderine terk edilmiş halde burası da bu şekilde duruyor. Evet, bu pankart dediğimiz gibi on dört ay önce Bakırköy Belediye Başkanı göreve geldikten hemen sonra ilk icraatı Botanik Parkı kapatmak olmuştu. Bu pankart asılalı ve bu zincir vurulalı tam on dört ay geçti. Buradan tekrar AK Parti Bakırköy İlçe Başkanlığı olarak Bakırköy Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı'na açıkça sesleniyorum. İvedilikle Bakırköy'ümüzün ve çevre ilçelerimizin de daha evvel istifade ettiği bu güzelim doksan altı bin metrekare alanlı, içerisinde çocuk oyun alanları, doğal göletlerin, birçok bitkinin olmuş olduğu bu botanik parkı bir an önce halkımızın hizmetine açmalarını talep ediyoruz. C H P'li Bakırköy Belediyesi'nin ve belediye başkanının asli görevi olan çevre düzenlemesi ve belediye yerel hizmetleri yapmamasından dolayı da açıkça istifaya davet ediyorum. Tekrardan belirtiyoruz. Biz AK Parti Bakırköy İlçe Başkanlığı olarak her zaman Bakırköylü hemşerilerimizin yanında olacağız. Haklarını savunmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bakırköy halkımız sahipsiz değildir.